Kanka.
Bu da geldi. Bu da geldi.
Çok iyi. Mor at, mor at, mor. Oy çok iyi.
Nice.
Kalp at, kalp, kalp, kalp.
otuz.
on altı x. Ananı
Ananı sikeyim. Devam devam mı?
şey atsa şu on altı x onunu sikeyim.
otuz iki.
Çok iyi.
Hadi lan bir tane daha at. Hadi oğlum bir tane daha at lan.
Çok iyi. Oğlum uzadı zaten, yine uzadı.
Uzamadı, üç tane olması gerekiyor.
Az siktir harbi.
Şurası.
Oy!
No, ananı sikeyim çok iyi. Fasulye fasulye.
elli sekiz x geldi altmış kuruş amına koyayım.
altmış kuruştan indir ama.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Oha! Oha!
Oha, kaç paradan oldu oğlum bu?
iki liradan seksen altı x ya yüz yirmi sekiz x mi?
Siktir git.
Oğlum şu patlasa.
Kanka yüz yirmi.
Oğlum şu yüz yirmi sekizin patlaması lazım. Hadi.
Oğlum çok
Patla şunu, şurayı patlat.
çok dolu, çok dolu.
Şurayı patlat. Şurayı patlat. Kanka onu yüz yirmi sekiz x patlat.
Şuraya.
Patlat ananı sikeyim patlat.
Bir tane daha at lan.
Patlatsa döneceğiz.
Nice.
Ananı sikeyim.
Şuraya oğlum lütfen lütfen şuraya lütfen.
Kanka hadi hadi hadi. yüz yirmi sekize oyna hadi.
Lütfen.
Ananı sikeyim kalp at.
Bir tane.
Yere kalp at.
Ah. Oğlum bu ne?
Bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi. Bu da iyi. Altı spin var. Gelir. Geldi.
Ananı sikeyim.
Geldi. Geldi.
Oğlum oha.
Geldi.
Oha amına koyayım. Oğlum.
Hadi. Ananı sikeyim devam et.
Kanka ananı sikeyim. yüz yüz otuz altı x.
Oğlum amına koyayım.
<laughs>